Allah'ım sana ellerini açan, dua eden zordaki kullarını koru kolla ya Rabbi. Evladımı, çocuğumu koru lütfen. Allah'ım, Allah'ım o kötü kızın şerrinden koru yavrumu. Ömrümün kalan kısmını evlatlarımla, torunlarımla geçirmemi nasip eyle ya Rabbim ne olursun. Sen büyüksün ya Rabbim, bu dualarımı kabul et lütfen.
Günaydın Selda Hanım.
Günaydın İpekciğim. İpek. Neyse boş ver.
Söylemek istediğiniz bir şey varsa söyleyin. Yaptığının bir açıklaması yok değil mi? O yüzden günlerdir bana hiçbir şey söylemiyorsun.
İpekciğim. Çok önyargılı yaklaşıyorsun. Benim o zaman ne yaşadığımı bilmiyorsun ki.
Sen sadece kocanı mutlu etmek ve evliliğini kurtarmak için beni verip bir erkek evlat aldın. Yaptığının bundan başka bir açıklaması yok.
Haklısın. Bir hata yaptım. Biliyorum. Haksızım biliyorum. Kendimi savunmuyorum. Sebebi ne olursa olsun yapmamam gerekirdi. Biliyorum.
Değmezmiş değil mi? Sen beni kocan için bıraktın. Kocan da seni bir hizmetçi için terk etti. Kocan Nesrin'le yatıyor.
Ne dedin sen?
Selda, son yıllarda birbirimizden çok koptuk. Aynı evde yaşayan iki yabancı gibiyiz. Hiçbir şey paylaşamıyoruz. Sanki artık benimle birlikte olmak istemiyormuş gibi bir halim var.
Yok. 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 Kerim böyle bir şey yapmaz. Saçmalama Kerimcim. Benim sana karşı asla öyle duygularım olmadı.
Selda, kabul et lütfen. Artık benden uzaklaştın. Birkaç yıldır evliliğimizi çocuklarımız için yürüttük. Ben boşanmak istiyorum.
Beni suçladı. Düşünebiliyor musun? Beni suçladı. Evliliğimizin bitme nedeni benmişim. Ben onca fedakarlık yaparken o eve aldığı hizmetçi kızla, emanet kızla yatıyormuş.
Selda.
Anne, Kerim beni aldatıyormuş. Hem de Nesrin'le.
Selda.
Anne, sen biliyor muydun? Biliyordun ve bana söylemedin ha? Tabii. Kendi oğlunun ayıbını bana söyleyecek değilsin ya.
Selda nereye?
Selda.
Selda!
Ne oldu ya?
Yürü Handan yürü. Selda diyorum sana.
Selda.
Selda dursana. Koş. Koş.
Selda. Selda. Selda nereye gidiyorsun?
Selda!
Selda.
Allah'ım şöyle huzurlu bir gün geçirmek istiyorum. Gerçi ağzım belası olmadan rahat rahat uyuyabiliyorum hiç değilse. Anne ya.
Alo İpek.
Anne ne yapıyorsun?
İyiyim kızım. Şimdi işten geldim.
Bu saate kadar çalıştın mı?
Ne yapayım yavrum? İş biraz uzadı da.
Anne bu saate kadar çalışma. Biraz evde kalıp dinlen. Ben aldığım maaşı sana veririm.
Aa, ver şunu bana.
Alo.
Anne! Anne orada mısın?
İpek ben Azım. Ne o? Dilini mi yuttun?
Ver şu telefonu anneme.
Niye? Benimle konuşmak istemiyor musun? Oysa ben çok istiyorum. Şimdi keşke burada olsaydın.
Pislik herif, ver şu telefonu.
Bırak şu ananı. İnat etme, gel eve geri dön. Söz veriyorum sana karışmayacağım. Yeter ki burada ol.
Aa, niye ağlıyor ki acaba?
Anne, İpek değil mi o?
Evet.
Dün gece bahçede gördüm. O beni fark etmedi ama. Ağlıyordu.
Neden acaba?
Bilmiyorum ki, utanmasın diye yanına gitmedim.
Yazık. Ailesel problemleri var. Annesi hastaymış galiba.
Selam.
Selam.
Nereye?
Bugün izinliyim.
Ya onu anladım canım. Nereye diye sordum ben.
Sahaflara.
Eğer kitap alacaksan odamda küçük bir kütüphane var. Ya gel pul koleksiyonumu göstereyim anlamında değil, yanlış anlama. Sen de amma ciddisin ya. Bu kadar kasma kendini.
Benim gitmem gerek. Tek izin günüm bugün ve zaman kaybetmek istemiyorum. Ayrıca kitap için teşekkür ederim. Ama ben test kitabı alacağım.
Dışarıdan sınava mı hazırlanıyorsun?
Hayır, üniversite sınavına gireceğim.
Tamam, ben de sınava hazırlanıyorum zaten. Boşuna gidip de kitap bakma. Ben de istemediğin kadar test kitabı var. Hem dediğin gibi bir gün iznin var. Gidip kitap bakmaya mı harcayacaksın? Hadi atla da seni istediğin yere götüreyim.
Sağ olun. Kendim giderim.
Tahmin etmiştim. Peki, sana iyi eğlenceler.
İpek kızım.
Annem, neredesin?
Evdeyim kızım, ne oldu?
Annem, bugün benim izin günüm. Dün söyleyecektim ama ağzım pisliği yüzünden söyleyemedim. Bugün buluşalım mı?
Tamam, nereye geleyim?
Gizli gizli kimle konuşuyorsun?
Kimle konuşacağım Hazım? Temizlik için çağırıyorlar da onu konuşuyordum.
Sen yine bir şeyler çeviriyorsun ama hadi hayırlısı.
Ne çevireceğim Hazım?
Ne çevireceğim ağzım? Ulan senin yüzünden bu evi mafya basmadı mı? İstediğin kadar inkar et Ayşe. O herifler seni arıyorlardı. Unuttum sanma sakın. Eninde sonunda o adamlar senden ne istiyordu öğreneceğim.
Hazım artık umurumda değil. Sen evde yoksun ya, içim çok rahat.
Öyle söyleme anne. Hazım olmazsa sen huzurlu olacaksın. Hem ben de o eve rahat rahat gidip gidebileceğim. O pislik de senin zorla kazandığın paraları at yarışına ve kumara yatıramayacak.
Elbet bir gün o da olacak kızım. Bak göreceksin. Hazım belasını Allah'ından bulacak. Ah! Hazım!
Yok ya. Beni bıçaklayıp gitmenin yanına bırakacağımı mı sandın?
Nereden çıktın sen? Nereden buldun bizi?
Aptal karı. Öğlen vakti işe gidiyorum diye evden çıkarsan anlamayacağımı mı sandın? Yürü.
Bırak kızımı. Bırak. Bırak. Bırak diyorum sana, anlamıyor musun?
Yürü dedim sana.
Ah!
Elini kolunu bağlayıp adamını evden dışarı attırmayacağım seni.
Allah rızası için yardım et. Anne yardım et.
Yürü.
Anne!
Çalışmıyorum kardeşim.
Namus meselesi kardeşim. Kızım evden kaçmıştı.
Sen aşağılık pislik! Bak gör ben sana neler yapacağım. Annemi de senden kurtaracağım. Öz düşmanı! Bırak! Anne!
Ay.
Annem! Anne, bu pislik artık sana para için bile zarar veremeyecek.
Hadi git. Git buradan çabuk. Hadi git çabuk çabuk.
Anlaşılan bu herifin kapının önünden ayrılmaya niyeti yok. Merhaba.
Merhaba.
Kuru temizlemeye gitmesi gereken bir sürü şey var. Onları götürebilir misin?
Tabii.
Annem sana verir. Ben havuz kenarıyla ilgileneceğim.
Umarım kolyeyi ilk Selda görür. Bulduğu zaman kesin kuduracak.
Mehmet, arkada poşetler var, onları al lütfen. Selda Hanım'la da dışarıya çıkacağız. Arabayı lütfen biraz temizle, olur mu?
Olur Kerim Bey.
Meryem, biz akşam yemeğinde Kerim'le evde olmayacağız.
Biliyorum Selda Hanım.
Anne, çok şık olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Anne, Beren'in bir sorunu mu var anlamadım. Yemeğe inelim dedim. Annemler gittikten sonra inelim dedi. Hayırdır, tartıştınız mı?
Sinan'ın anahtarı vardı. Kim geldi ki acaba?
Bunlar arabadaydı. Ha Meryem abla. Bunu da arabada buldum.
Selda, acele etsek iyi olur. Dışarıda korkunç bir trafik var.
Selda Hanım, Mehmet bunları getirdi. Bunu da arabada bulmuş. Size mi ait?
Yok, benim değil. Kimin Kerim bu kolye?
Bilmem.
Ne demek bilmem, senin arabanda bulunmuş. Evet Kerim, kimin bu kolye?
Bilmiyorum Selda.
Aa, Selda Hanım, o kolye benim. Nereden buldunuz?
Senin mi?
Nereden buldun sen bu pahalı kolyeyi?
Ya o bana ait.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.